Muhasebe bilgi sisteminin girdilerini işletmelerdeki finansal nitelikli işlemler, çıktılarını ise raporlar oluşturur. İşletme içi ve dışı finansal bilgi kullanıcıları karar almada bu raporlardan yararlanırlar. Birçok kişi ve kuruluş, işletmenin finansal durumu ve finansal performansı hakkında bilgi sahibi olabilmek için muhasebe bilgi sisteminden elde edilen bilgilere ihtiyaç duyarlar. Bu nedenle işletmelerle ilgili alınacak stratejik kararların eksik, yanlış veya yetersiz bilgilere dayanması sorunlara yol açabilir. Muhasebe bilgi sisteminden elde edilen raporlar, finansal raporlar ve yönetim raporları olmak üzere iki ana başlık şeklinde incelenir. Bu konularla ilgili olarak kullanılacak anahtar kavramlar şunlardır: İşletme paydaşları, büyük defter sistemi ve finansal raporlar sistemi. Bu programı izledikten sonra raporlama sistemi nedir, büyük defter sistemi nedir ve finansal raporlar nelerdir sorularına yanıt bulabileceksiniz.
Karar verme, bir amaca veya bir sorunun çözümüne yönelik geliştirilen alternatifler arasından en uygun olanının seçilmesi sürecidir. İşletme sahibi, işletme ortakları, işletme yöneticileri, işletme çalışanları, kredi verenler, tedarikçiler, müşteriler, devlet, kamu ve benzeri kişi, grup ya da kurumlar her gün işletme ile ilgili değişik kararlar vermek zorundadırlar. Finansal bilgi kullanıcıları olarak ifade edebileceğimiz bu kişi, grup ya da kurumlar doğru karar verebilmek için işletme ile ilgili zamanlı, karşılaştırılabilir, doğru, güvenilir ve anlaşılabilir bilgiye ihtiyaç duyarlar. İşletme hakkında finansal bilgi kullanıcılarına sunulan bu bilgilerse muhasebe bilgi sisteminin çıktısı olan raporlarda yer alır. Raporlar olmadan işletme paydaşlarının işletme hakkında bilgi edinmesi ve buna istinaden isabetli karar vermesi mümkün değildir. Karar alınsa bile bu karar sağlam temellere dayanmamış olur. Günümüz bilgi sistemleri hem işletme içine hem de işletme dışına bilgi akışını sağlamak için tasarlanır ve kullanılır. Kurumsal kaynak planlaması sistemleri işletmelerde bütünleşik bir yapı meydana getirerek işletme paydaşlarının ihtiyaç duyduğu zamanlı, karşılaştırılabilir, doğru, güvenilir, anlaşılabilir tam bilginin üretilmesi ve raporlanmasına olanak sağlamaktadır. İşletme içindeki finansal ve finansal olmayan tüm bilgiler kurumsal kaynak planlaması sisteminde bütünleştirilir. Kurumsal kaynak planlaması yazılımları karar verme süreçlerini güçlendirirken hızlı ve doğru karar verebilmek için ihtiyaç olan bilgiye hızlı erişimi sağlar.
Büyük Defter Sistemi ve Finansal Raporlama Sistemi, muhasebe bilgi sisteminin iki ayrı alt sistemidir. Ancak birbirleriyle alakalı ve bağımlı oldukları için tek bir sistem olarak kabul edilirler. İşletmenin tüm varlık, yabancı kaynak, öz kaynak, gelir, gider, maliyet unsurlarındaki değişimlerin izlendiği yer büyük defter sistemidir. Finansal raporlar da bu bilgilerden üretildiği için büyük defter sistemi olmadan işletmenin finansal raporlama yapması mümkün değildir. Zira finansal raporlar büyük defter hesaplarının kalanlarından hazırlanır. Bir işletmenin varlık ve kaynaklarının dağılımı bilançoda izlenir. Bilanço ile birlikte gelir tablosu, satışların maliyeti tablosu, nakit akım tablosu, fon akım tablosu, öz kaynak değişim tablosu, kar dağıtım tablosu ve yasal olarak hazırlanması gereken diğer tablolar da muhasebe bilgi sisteminin çıktılarıdır. Tüm finansal raporların hazırlanabilmesi için büyük defter sisteminin bu raporlar için gerekli bilgiyi üretecek varlık, kaynak, gelir, gider, maliyet ve nazım hesapları da bünyesinde bulundurması gerekir. Büyük defter sisteminin amaca uygun çalışması, muhasebe bilgi sisteminin alt sistemi olan işlem süreçleme sistemi ile etkileşimine bağlıdır. İşlem süreçleri büyük defter sistemine gerekli verileri aktararak ilgili hesaplarda değişikliğin gerçekleşmesini sağlar. Finansal raporlama sistemi, finansal bilgi kullanıcılarına işletmenin finansal durumu, faaliyet sonuçları ve finansal durumdaki değişmeleri hakkında bilgi sağlar. Finansal tablolar, işletmenin finansal bilgilerinin kamuya açıklandığı önemli araçlardır. Bu nedenle finansal bilgi kullanıcılarının işletmenin finansal tablolarından bekledikleri faydayı sağlayabilmeleri bu tabloların bazı özelliklere sahip olmasını gerektirir. Kamu Gözetimi, Muhasebe ve Denetim Standartları Kurumu, muhasebe standartlarında ve özellikle kavramsal çerçevede finansal tabloların sahip olması gereken özellikleri ve finansal tabloların hazırlanması sürecinde dikkat edilmesi gereken noktaları açıklamıştır. Finansal tabloların amacı, finansal bilgi kullanıcılarının işletme ile ilgili ekonomik kararlar almalarına yardımcı olan, işletmenin finansal durumu, finansal performansı ve nakit akışları hakkında bilgi sağlamaktır. Bununla birlikte finansal tablolar, işletme yöneticilerinin kendilerine emanet edilen kaynakları ne derece etkin kullandıklarını da gösterir. Finansal tablolar bu amaca ulaşmak için işletme ile ilgili varlıklar, borçlar, öz kaynaklar, gelir ve giderler, karlar ve zararlar dahil ortakların ortak olmaları sebebiyle yaptıkları katkılar ve ortaklara yapılan dağıtımlarla nakit akışları bilgilerini sunar.
Türk Ticaret Kanunu hazırlanması zorunlu finansal tablolar için Türkiye muhasebe standartlarındaki düzenlemelerin esas alınacağına vurgu yapmıştır. Finansal tabloların sunuluşu standardına göre tam bir finansal tablo seti, dönem sonu finansal durum tablosu yani bilanço, döneme ait kapsamlı gelir tablosu, döneme ait öz kaynak değişim tablosu, döneme ait nakit akış tablosu ve önemli muhasebe politikalarını özetleyen dipnotlar ve diğer açıklayıcı notlardan oluşur. Finansal bilgi karşılaştırılabilir, doğrulanabilir, anlaşılabilirse ve zamanında sunulmuşsa söz konusu bilginin faydası arttırılmış olur. Kamu Gözetimi Muhasebe ve Denetim Standartları Kurumu tarafından geliştirilen kavramsal çerçevede muhasebenin temel varsayımları, tahakkuk esası ve işletmenin sürekliliği olarak belirlenmiştir. Tahakkuk esası, mali işlemlerin ve olayların etkisinin nakit veya nakit benzerleri tahsil edildiğinde veya ödendiğinde değil, bu işlem ve olaylar olduğu zaman tahakkuk ettirilmesi ve ilgili oldukları dönemin muhasebe kayıtlarına alınarak o dönemin finansal tablolarında raporlanmasını öngörür. İşletmenin sürekliliği varsayımına göre işletmenin tasfiye niyetinin ve de ihtiyacının olmadığı varsayılır. Buna göre işlem ve olaylar nakit hareketlerine neden olduğunda değil, oluştuklarında kayda alınmalı ve o dönemin finansal tablolarında yer almalıdır. Kavramsal çerçeveye göre finansal tabloların kullanıcılara yararlı olabilmesi için sahip olması gereken niteliksel özellikler şunlardır: Anlaşılabilirlik, ihtiyaca uygunluk, güvenilirlik ve karşılaştırılabilirlik. Anlaşılabilirlik özelliği, finansal tablolardaki bilgilerin, işletmenin, iş kolu ve ekonomik faaliyetleri hakkında bilgi sahibi olan, asgari muhasebe bilgisiyle inceleme yapan kullanıcıların anlayabileceği düzeyde açık olması gerektiğini ifade eder. İhtiyaca uygunluk özelliği, finansal tablolarda yer alan bilgilerin, kullanıcıların karar vermeleri sırasındaki ihtiyaçlarına uygun olması gerektiğini ifade eder. Güvenilirlik özelliği ise finansal tablolardaki bilgilerin önemli hatalar içermeyen, yanlı olmayan, işlem ve olayları gerçeğe uygun şekilde temsil ederek kullanıcıların kararlarına dayanak olan bilgiler olması gerektiğini söyler. Son olarak karşılaştırılabilirlik özelliği ise finansal tablolardaki bilgilerin hem işletmenin önceki dönemlerdeki finansal tablolarıyla hem de sektördeki diğer işletmelerin finansal tablolarıyla karşılaştırılabilir olması gerektiğini ifade eder.
İşletme paydaşlarının karar süreçlerinde kullanacakları bilgi, raporlama sistemlerinden elde edilir. Kurumsal kaynak planlaması sistemleri içinde yer alan muhasebe bilgi sisteminin alt sistemleri olan finansal raporlama sistemi ve yönetim raporlama sistemi ile ihtiyaç duyulan raporlar üretilir. Finansal raporlama sistemi ile bütünleşik bir yapı oluşturan büyük defter sisteminde, finansal raporlar için gerekli olan bilgilerin alındığı hesaplar bulunur.
Türkiye muhasebe standartlarına göre işletmelerin hazırlaması ve sunması gereken finansal tablolar. Dönem sonu finansal durum tablosu, döneme ait kapsamlı gelir tablosu, döneme ait öz kaynak değişim tablosu, döneme ait nakit akış tablosu ve önemli muhasebe politikalarını özetleyen dipnotlar ve diğer açıklayıcı notlardan oluşur. Bu tabloların bilgi kullanıcılarına yararlı olması için anlaşılabilirlik, ihtiyaca uygunluk, güvenilirlik ve karşılaştırılabilirlik gibi niteliksel özellikleri taşıması gerekir. Bu programda raporlama sistemi nedir, büyük defter sistemi nedir ve finansal raporlar nelerdir sorularına değinildi. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi, Muhasebede Bilgi Yönetimi ders kitabının yedinci ünitesinde yer almaktadır.